Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün House Flipper'la karşınızdayım. Ve bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz House Flipper'a. Ayrıca abone olmayı unutmayın. Evet. Bir abone olun artık bence. Şunu yapalım. Evet, şu anda oyun yüklenirken de abone olmayan hala da varsa bir abone olsun. Ben çünkü daha bir şey yapmıyorum. Oyun yükleniyor. Görev yükleniyor daha. Ama şimdi bir abone olun da. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Bir dakika. Kendimi dışarı attım yanlışlıkla. Şurada bir şey vardı. Evet, priz de yapalım da. Priz nerede? Evet. Tamam, şunu değiştirelim ilk. Zaten prizler hemen bitiyor, kolay. Önce bir buzdolabını koyalım yerine. Şöyle tam 0'a 0 yapalım da. Bir dakika. Tam böyle kalsın ya. Şimdi fazla uğraşmayalım. Yani dümdüz griye boyayıp geçelim işte. Evet, sen artık daha hızlı boyayabiliyoruz duvarları. Hemen boyayalım. Yani zaten bayağı boyadık, iki tane duvara boyadık bile. Şöyle bir yani şuraya zaten komple bitti.
Hemen komple zaten şuralar hemen bitiyor. Ne güzel. Hem az boya hem de daha hızlı bitiyor. En sevdiğim duvarlar buralar ya. Hadi bakalım. Şurada hem bitti sayılır. Mesela şurada bitti. Çok az kaldı. Hemen bitirelim. Şu yetenek puanı falan gelmedi ya. Tamam, burası bitti. Başka nereye yapmamızı istiyor acaba? Burada da bir tane priz yapmamızı istiyor. Yapalım bari. Yani burada zaten bitiyor. Bu priz daha da hızlı. Tamam, komple bitti. Dönelim. Hadi geç. Bir bakalım yüklensin. Tamam, bir tane daha yapalım. Yani şundan yapalım. Hadi. Şimdi şu yetenek puanlarının tamamını toplayıp şuna şey basalım, sonra kendi evlerimizi yapalım ya. Hadi bakalım. Hemen bir an önce tamamlansa ne güzel olur ya. 3 tane duvarı yıkmamız gerekiyor. Yani vuralım. Şunları komple yakacağız. Direkt girdim başladım. Yetenek puanı da yapalım. Evet, yeni balyozumuz oldu. Daha iyi iş yapacağız. Bunları sattık. Geri temizle diyor. Temizleyelim, tamam.
Şuradaymış, tamam. Ve bu gölgeymiş. Muhtemelen kir buradadır ama diye tahmin ediyorum. Her yere bakalım. Bir devam edelim de. Nereye koyalım? Buraya. O zaman bunu da buraya koyalım. Ve sığmıyor. Kir de buradaymış. Kirli yer. Bakın şu biraz şöyle koyarsak şimdilik daha iyi olur. Şuradan tamam, burası bitti. Burada da bir şey yok. Aha da direkt bulduk. Ben şunları temizleyelim. Bir bak buraya da yapalım bir. Ay, yeni yetenek puanı geldi. Bence en iyisi bu. Bir de hemen şey yapalım. Tamam, bitti. Satılacak ürünleri de önce bir satalım. Alan genişlesin. Yani temizlik. Hemen yapalım. Önce sonra bir boya yapalım şimdi. Full bununla boyayalım işte ya. Ya bir tane daha boyamak için bir tane daha şey gelsin de. Yetenek puanı. Daha hızlı yapalım. Daha iyi olur. Yetenek puanı gelirse var ya çok güzel olur. Ve hemen bitirelim burayı da. Yani çabuk bitiyor artık. Daha hızlı da bitireceğiz ama şimdilik gene yavaş değil bence bu hız. Şu zaten hemen bitiyor. 3 tane duvar neredeyse bitti.
Tam bitti burada. Son duvar kaldı. Benim çok az kaldı hadi. Hadi ya. Bitsin bir an önce. Duvarları boyama da artık bir süreden sonra sıkıyor ya. Şu yetenek puanı gelse var ya çok güzel olacak da. Döşeyelim hemen. Tamam, şunları alalım. Şunları alalım. Ha, buraya oyuncu odası olacak. Oyun kasa falan. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. İyiymiş lan bu. Oyuna eklemeleri bence güzel olmuş. O adamlar güzel yapmış ya bu oyuncu sistem şeyini. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Aynen oldu. Şöyle şöyle. Ha. Oyuncu şey. Bu da güzel. Bunda ışığı yokmuş neyse. Ha, televizyon. Reklam. Haberler, oyun haberleri çıktı. Şey küçük şeyler, hoparlör falan koyuyoruz ya şimdi de. Güzel güzel. Adamlar güzel yapmış bütün her şeyi. Zaten başka kiri kalmadı görünüyor. Yani şuradaymış lan. Tam yok derken gördüm. Orada bir şey yoktu. Burada dışarı çıkıyor. Yani aynı yer. Başka bir şey kalmadı ya. Tamam, bitirelim. Evet arkadaşlar, o zaman bu videoda bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bay bay.